Selam millet. Ne millet ya? Ay bir an a, eski kanalım aklıma geldi. Vallahi billahi ya. Selam fanatikler. Ben FIFA Fanatik kanalımdan Ahmet Usta arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bugün yine bir rekor denemesi yapıyoruz. Rating olarak bakalım bugün kaç yapacağız. Gördüğünüz gibi şunlardan, şu zımbırtılardan arkadaşlar. E, bu arada benim gözüm hep bu tarafa gidiyor. Çünkü yeni Open Broadcaster update'ini indirdim ve korkum var çekmeyecek diye arkadaşlar. O yüzden buraya ara sıra böyle bakıyorum. Yanlış anlamayın. Ee, evet. Şimdi gördüğünüz gibi şunlardan, e, formasyonlardan, dizilişlerden en alttakini seçiyorum. Çünkü orada büyük e, bir rating almamız daha çok e, şansımız olacak yani. O yüzden bunu seçiyorum. Evet diyoruz. Ve bakalım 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 bize kimi veriyor? Tabii ki ben Ronaldo'yu alıyorum. Çünkü neden? Ronaldo'yu sevdiğim için. Oh yeah. Evet, işte bu. İşte bu. Burada Griezmann alıyoruz. Ve bir de sağ tarafta oynayan iyi birisini verirse o zaman çok sevineceğim diyecektim. Ama vermedi maalesef. Biz Reyes'ten gidelim. Efsane Reyes. Şuraya Carrasco'yu koyalım. Devam ediyoruz. İnşallah bugün e, güzel güzel şeyler yapabileceğiz bakalım. Hadi bakalım. Rekor kırabilir miyiz? İnşallah. Van der Vaart yetmiş beş olmuş ya. Hollanda Ligi'ne gitmiş adam geri ya. O, o kadar şey istiyordu. Evet bakalım burada var mı? Burada kimse yok. O zaman en büyüğünü alıyoruz. yetmiş yedi Britain. Britain. Hadi bakalım. Ey, ver bakalım bize güzel şey. Ya rekor kıralım dedik. Vallahi billahi burnumuzdan getirecek bu iyi ha bizim. Adam bizi sevmiyor ya. İyi amcamız bizi sevmiyor. seksen dört Smalling alıyoruz. Devam edelim. Ya vallahi billahi sevmiyor ya. Ya cidden vallahi sevmiyor. Devam ediyoruz. Belki, belki yedeklerde iyi futbolcular verirse e, olabilir. Rami alalım buradan. Kaleci olarak bakalım bize kimi verecek. İnşallah iyi bir, biri gelir. Rulli'yi alalım. Tamam, bu, bu dizilişten gerçekten dandik bir şey verdi bize E A. Gerçekten arkadaşlar. Ya şuna bak ya, hiçbir şey vermedi doğru düzgün. C D B'yi alalım burada şimdilik. Hah tamam, Alaba. Alba. Alba Alba Alba. <laughs> Alba Alba. Şurada bir şakayı alalım. Şaka.
Evet evet, bir Arda Turan. Bir Arda Turan. Ama ha, evet doksan dört Messi. Hemen onu koyuyoruz. Hemen onu koyuyoruz oraya. Ve devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Vela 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 vela. Arda Turan'ı da koyacağım da. Arda Turan'ı da koyacağız. Arda Turan'ı da koyacağız. Burada bir Ganzo'yu alalım. Evet. Ya yüz seksen beş en az yapmamız lazım yani. yüz seksen beş en az yapmamız lazım. Şurada bir Felipe Luis'i alalım. Devam edelim. seksen yedi alalım. Biraz reytingimiz çıksın. Ama bugün galiba bu şeyi başaramayacağız gibi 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 geliyor. Şimdi şunu bir alalım, buraya koyalım. Bana ne, gitsin oradan. Ne işi var orada, gitsin. Şunu bir oraya koyayım. Bir dakika. Deniyoruz arkadaşlar. Deniyoruz. Şimdi M O'muz var burada. Şu Arda'yı bir koyalım oraya. S L B de var. Şunu buraya atsak. doksan altıdayız şu an. Ama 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 bir şunu alıp şuraya koysam, bunu da alıp bir dakika, şunları ben bir içine sokayım arkadaşlar. doksan altıda kaldık ya. Öf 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 öf. Ey! Niye öyle yapıyorsun her zaman ya? Vallahi billahi ya. Şimdi ne yapacağım hiç bilmiyorum. Şunu bir şuraya koyalım. Şunu şöyle yapalım. Ay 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 ay. Bu mu yani? E A. Bu mu? Bu kadar mı yani şimdi? Şunu şöyle yapsak hayır. S L B'yi buraya koysam belki orada bir şeyler olabilir diyecektim ama bu ne ya? <laughs> Evet, kaleci var burada. Kalecimiz bir şey yapamıyoruz. M O O var burada. Bakalım bir şuraya. Evet, böyle yapabiliriz. Bak bu güzel oldu. Böyle yapabiliriz. Orada da bir dakika şimdi arkadaşlar. Şunu da bir şu Vela'nın yerine koyayım. Bir dakika. Şöyle bir yapalım. Şunu şuraya. Ama bunu da buraya koyup ve bunu da böyle yapıp bir ve şimdi umudumuz sadece e, gelen bir dakika, M O O'yu oraya koymuşsun ben. Şunu buraya koysam yüz yaparız. İşte bu. İşte bu. yüz seksen yedi. yüz seksen yedi. Kendi rekorumuzu kırdık. Kendi rekorumuzu kırdık. Ve bir de e, tabii ki güzel bir tane e, teknik direktör gelirse arkadaşlar Liga Santander'den evet gördüğünüz gibi güzel değil ama bronz yine de yüz seksen yedi olarak arkadaşlar kendi rekorumuzu kırdık. yüz seksen yedi. Ya bunu unutmayın. yüz seksen yedi yaptık. Bir dahaki bölümlerde bu yüz seksen yediyi kırmaya çalışacağız arkadaşlar. yüz seksen yedi. Like'larını, evet bu sük, sük seksen yedi ne ya? Sük seksen yedi. yüz seksen yedi için kaç like gelir arkadaşlar? Sizden bunu bekliyorum. yüz seksen yedi like yapar mıyız bu videoyu? Yaparız kesin de. Sizden o zaman e, bu videoda en az en az beş yüz like bekliyorum arkadaşlar. beş yüz like bekliyorum. Teşekkür ediyorum şimdiden. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Bay bay.